Merhaba arkadaşlar. Dop dolu bir bölümle karşınızdayım. Haritada bayağı bir değişiklikler yaptım. Farm alanı oluşturdum. İşte onun dışında bayağı bir kazı yaptım. Ve hani bu sezonda e, bütün itemleri kullanacağımızı söylemiştim hani sezonun başında. Hani sergi alanlarını açtım. İşte Kobalt'ın zırhını yaptım. Ondan sonra Mitril'e geçtim. Mitril'inkini yaptım. Şimdi şurada farm alanımız var. Ee, yıldız farmlıyor. Şuradan bir gecede yirmi tane yirmi beş tane yıldız geliyor bana. Buradan toplayabiliyorum. dört buçuğa kadar vaktiniz var. dört buçuktan önce buraya gelip toplamanız gerekiyor. Eğer bantlı yıldız kasma sistemi kurduysanız. Onun dışında <clears throat> bütün kıyafetleri bir araya topladım. Aşağıdaki yeri bozdum. Odaları da şöyle yukarı taşıdım. Sandıklar zaten düzenliydi. Şurada özel şeylerim var, kıyafetlerim var. Burada en sonki kıyafetler var. Böyle aşağıya bir ışınlanma sistemi yaptım. Her biri farklı yere ışınlanıyor. Şöyle. Burada flesh bloklardan yapılabilecek eşyaları yapmaya çalıştım. Wall of Flesh kestikten sonra da böyle bir şey yaptım. Buradan mağaraları, yani şuraya bir geçiş yaptım. Şuraya. Buradan itemlere özellik bastığımız için post'tan çok git gel yapıyorum. Böyle bir şey yapmak istedim. Farm alanı kurdum demiştim. Farm alanından bayağı bir item düşürdüm. Şunlar düştü. Şu ok düştü. Yoyo düştü. Buradan Snow Biyome'una hızlı geçiş yapıyoruz. Buraları da şu yerlerine ayırdım. Bu ölü bölgenin bulaşıyordu bu tarafa. Bulaştığı zaman N P C'ler kalamıyorlar evlerde. O yüzden ayırabildiğim kadar ayırdım. Burayı ayırdım. Bir yeri daha ayırdım. Bir de şuraya ayırdım. Burada da Wizard'ın evi var. Orayı da göstereceğim. Bir de burayı ayırdım işte. Burası Hollow biyomu.
Onun dışında başka farm alanını göstereyim. Bu sefer oldu. Hani şu yukarıdaki deneyimden sonra buradaki burası bayağı bir hüsrana uğrattı bizi. Olmadı ama biraz daha düzenledikten sonra olacağına inanıyorum. Oraya gitmeden önce <clears throat> şu şeyi de göstereyim. Burada da yeni materyallerimiz, yeni itemlerimiz var. İşte Hellstone'dan başladım. Bunun sergisini yapmamıştık. Kobalt'ın bütün item çeşitlerini koydum ve bu tarafta da işte Mithril'inkileri koydum. Bu da böyle yanına da adamın, adamantium mu, titanyum mu artık hangisi ise ikisinden bir tanesi gelecek. Burayı da böyle bitirmiş olacağız. Onun dışında yıldızlarım gelmiş. Onun dışında başka heh, farm alanını gösterelim. Farm alanına gidiyoruz. Bu böyle gezi turu. Boş boş takılmaca. Şu an açıkçası canavarlar çok fena damage, damage atmaya başladı. Neredeyse haritanın dışına çıkamıyorum. Hani sürekli saldırıyorlar ve ölüyorum. Bolca mezar taşı biriktirdim. O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum. Burada da size sormak istiyorum. Hani ne yönde ilerleyelim? Yorum falan atabilirsiniz bu konu hakkında. İşte ev yapabilirim. Korsandan, korsan eventlerinden düşen itemlerden ev yapabilirim. İşte büyücü silahlarından yani e, Magic defense veren bütün silahları gösterebilirim. Nasıl işte kullanıldığını, kullanıldığını değil de kullanımda nasıl gözüktüğünü hepsini gösterebilirim. Onun dışında eventleri çekebilirim. Aksesuarların hepsini gösterebilirim. Böyle bir sistemimiz var. Şuradan klimatör, klim, klimatör, klimatörle şurayı değiştiriyoruz. Biyomu değiştirdiğim zaman yukarıdaki yaratıklar da değişiyor. Şöyle yapıyoruz. Oraya bulaştı. Kötü oldu. Burayı da nasıl yaptığımı şimdi anlatacağım. Şuraları biraz daha genişletmem lazım anladığım kadarıyla. Bu arada korsan eventinden şu itemi yaptım. Bu da altınların doğrudan bana gelmesini sağlıyor. Bunun dışında şurayı anlatacaktım.
Şöyle göstereyim. Yani üstünü komple açtım. Alt tarafı da işte kapattım. Olabildiğince spam noktasını. O ölü bölge mi ya? Vallahi yayılıyor. Şuraları bir elden geçirmem gerekiyor. Yoksa böyle haritanın her tarafına yayılacak. Her neyse, sistem bu şekilde. Böyle potumuzu da içtiğimiz zaman daha da fazla geliyor yaratıklar. Bayağı bir soul kastım. Ee, onun dışında anahtarlardan kastım. Yani anahtar şu jungle işte, Hollow Desert. Şurada bir kum bölümümüz var. Şurası kum komple. bin beş yüz tane kum blok yerleştirdim. Buradan o yüzden kum bloklarının, yani kum canavarları da geliyor. O yüzden desert, yani kum ki anahtarı çıktı. Onun dışında şunlardan çıktı. Mekabos'un çağırma itemlerinden çıktı bolca. Ve bolca Soul of Light ve Night'tan kastım. Yani istemediğiniz kadar çok var. Buraya şey ekledim. Ee, şu heykelleri ekledim. İtemleri çok fazla olduğu zaman satmak istediğimde çağırıyorum. Herhangi bir tanesine satıyorum. Hangisi daha yüksek veriyorsa. Bunun dışında buralardan çıkışlarım var. Hani yukarı çıkmak için. Aha. Bunlardan lazım bana. Buraya da işte Lizard Brick, Granit. Onları döşedim. Granitten bir tane olsa yetiyormuş. Hani granit canavarları çıksın istiyorsanız granit veya mermerden bir tane olması yetiyormuş. Ama diğer blokların yüz elli tane olması gerekiyor. Kum, kumun bin beş yüz tane olması gerekiyor. Hayır ya. Çok fazla vuruyorlar ve sürekli ölüyorum. Ne oluyor? Bak yine taş etti beni. Buralarda böyle kapı yaptım ki geçişim rahat olsun diye. Trapdoorlardan koyuyorum. Bunları biliyorsunuz kapalıyken açamıyorlar. Şunu da alalım.
Başka mezar taşı var mı? Yok. Kastığım itemler de bunlar. Hani hemen hemen her türlü biyomdan düşebilecek itemlerin hepsi düşüyor. Aksesuar çok güzel aksesuar çıkmış çıkıyor. Ve gördüğünüz gibi çok güzel de soul kasabiliyorum. Şunu kapatayım. Şuraları bir toplayayım. Böyle de bir gizli geçit açtım ki şu ortada kalanlara rahatça toplayayım. Bu arada durduğunuz süreye göre değişiyor. Hani çok fazla durursanız çok fazla yaratık geliyor. Şu solüsyonları da koyalım. Burada hepsi var. İşte mantar biyomunun da var. Normal yeşilliğin de var. Var, biraz daha çıkmış. Klimenterleri de koyalım. Bir tane mekaboss kesmeyi düşünüyorum. Ama kesebilecek miyim hiç umudum yok. Açıkçası kesemeyeceğimi düşünüyorum yani. Ama <clears throat> bir denemek istiyorum ya. Bir tane keselim. Şu, şunu şöyle koyalım. İlk başta solucanı kesmek istiyorum. Solucan bana göre rahat oluyor. Yani, ya da bana öyle geliyor artık. Bilmiyorum. Ulan bir durun. Sürekli item düşüyor. Buraya doğrudan ışınlanma yeri yaptım ki hani her seferinde gel git yaparken uğraşmayayım diye. Aa. Dediğim gibi arkadaşlar, hani hangi ne tarz bölümler çekmemi istiyorsanız bunu yorumlarda belirtirseniz çok güzel olur. Ben de daha rahat bir şekilde ilerlemeye devam ederim. Yoksa böyle can sıkıntısından her tarafı düzenleyeceğim herhalde. Bir işte öyle gözüküyor. Başka bir şeyler de yaptım diye hatırlıyorum ama ben şu büyücünün evini gösterecektim. Ondan önce şu piramidi bir göstereyim size. Piramite gidelim. Piramitlerle olan bir takıntım var. Çözemediğim gitti.
Burası hollow oldu. Nasıl oldu bilmiyorum ama normalde çöl biyomunun üstü hollow olmuyor. Ama burada oldu. Güzel bir de ilerleme var. İyi ki açmışık bu tarafı. Şu kısmı da açmak istiyorum ama dediğim gibi yaratıklar çok güçlendi. Ve sürekli öldürüyorlar beni. Yani buradan değil. Burası da böyle arkadaşlar. Burayı da artık açalım. Buraya bir firavun odası yaptım. Şu lambayı yaktığınız zaman yukarısı sönüyor. Ona göre ayarladım. O yüzden burası da böyle bir şeydi. O yüzden diye bir şey yok. Burayı da gördük. Şimdi bir Mechaboss çağırmayı deneyelim. Umarım keseriz. Bu arada rehber videoları da çekmeyi düşünüyorum. Ama oyunu çok fazla oynadığım için hani şeyin ne çıktı ya? Ee, nerelerde takılıyordum, neyi merak ediyordum bunu hatırlamak güçleşiyor. O yüzden yardımcı olursanız bu konuda ne, ne rehberi istiyorsanız yardımcı olursanız ona göre ben de hazırlanıp size yardımcı olmaya çalışırım. Farm yerimiz güzel işliyor. Evet, boss çağıracağız. Saat kaçmış? Şu an çağıramıyoruz herhalde. Yine bir bakayım. Bu arada şu oku düşürdüm. Yukarıdan böyle şey düşüyor. Bu şöyle bir şey. Gidip geliyor. Hani mouse'u nereye götürürseniz o tarafta sağ sol yapıyor böyle. Bu normal zaten yo-yo. Bir de şu kılıcı, kılıcı düşürdüm. Bu da böyle bir şey. Bu şeye benziyor. Night Edge'e benziyor. Night Edge. Ama biraz damage'i düşük. Bunları da en yüksek seviyeye getirmeye çalıştım. Mezarlarımızda. Şuraya baksanız ya bir sürü var. Hani daha toplayamadıklarım da var. Çünkü toplamaya da geriye gidemiyorum hani. Saldırıp öldürüyorlar. Burada da aksesuarları biriktiriyorum. Bir yerden sonra aksesuarları da güzel bir sergi yapmayı düşünüyorum.
Daha çağıramıyormuşuk. Büyük ihtimal geceye doğru çağıracağız. Biz de o arada hazırlığımızı yapalım. Botları alayım. Şimdi şundan olsun. Şundan olsun. <clears throat> Okula da saldırabilirim ya. Ok, oku da alayım. Çünkü şu yeni ok güzel vuruyor yukarıdan yukarıdan. Şunu alalım. Bu ziyan olacakmış gibi geliyor ama ne yapayım. Şimdi başka başka. Başka bir tane item yok. Bunları kullanacağız. Şeylerimiz, mermilerimiz var. Bin tane yeter herhalde. Silah kullanmıyorum hani. Çok hoşuma gitmiyor bu oyunda silah kullanmak. Bu arada bir dahaki bölümde büyük ihtimal yine bugün yayınlayacağım bir dahaki bölümü. Ee, şu makineyi kullanacağız ve bunların içinden şunları geçirdiğimizde bir tane pet veriyormuş. O peti çıkartmaya çalışacağım. Bir de ne kadar karlı oluyor işte. Bin tanesinden ne kadar para kazanıyorsunuz, ne kadar maden çıkıyor onları göstereceğim. Saatin gelmesini bekliyorum. O yüzden şu an yapacak bir şeyim yok. <laughs> Başka ne yapabiliriz ki? Şu ışınlanma yeri çok güzel oluyor. Benim çok hoşuma gitti. Farm alanına gidelim. Şuraya jungle'dan yüz kırk blok koyduğunuzda e, şuradan gelen yaratıkların yüzde elli daha fazla gelmesini sağlayabiliyorsunuz. Yine burada yüz elli blokluk bir alan olması gerekiyor. Taştan yapıyorsunuz. Klimatörle işte biyomunu değiştiriyorsunuz. Bunu açıkçası denemek için koydum. Pek bir şey olmadı. Hani bunun yaratıkları gelmedi. Ama kumun ve granitinkiler geldi. Hani Ama dediğim gibi hani fazla koymanıza da gerek yok. Üzerinde duracağınız bir tane granit blok veya işte mermer bloklardan oldu mu oranın biyomuna ait yaratıklar da düşüyor. Geliyor yani size. Bu mesela mermer biyom-, biyomunun olması lazım. Bunlar da granit itemleri kasmak için birer tane altınıza koymanız yeterli. Orada kablo sistemini de göstereyim. Şöyle biraz karmaşık. Her bir ayrı renkli kablolar kullanıyorum ki birbirine karışmasın. Buralarda bu şekilde. Yine üstte mızraklarımız var. Evet, saatimiz geldi. Artık çöpe atıyorum. O kadar çok var. <laughs> Dediğim gibi jungle biyomunun olduğu kısmı kesinlikle koymanız gerekiyor ki işe yarasın. Şimdi buraya da bir düzenleme yaptım. Şuralarını kopardım ki bana doğru, hani ben buraya gelip de düşmanlarla işte düşmanlara saldırıyorum. Buraya geldiğim zaman aşağıya düşüyorlar doğrudan. Bana gelmeye çalışırken ölüp öldürüp kurtuluyorum. Şimdi şunu bir çalıştıralım. Buralar çalışıyor mu? Çalışıyor. Şimdi potlarımızı kullanalım. Şuralara bir ışıklandırma şart olmuş. Şeyleri aldık. Kalpleri aldık ya. Aa, ben çağırmadan geldi ya. Bunu kesebileceğim gibi gözükmüyor. Bunun bir de en zoru geldi ya. Tüh. Arada kanat yapımını da gösterebilirim. Öleceğim. Ulan en zoru geldi. En zoru. Bir de yaratıklar çıkıyor ya. Sanki çok kolaymış gibi bir de yaratıklar çıkıyor. Acaba diyorum şunun etrafını kapatsam. Bir tane daha mezar taşı oldu. Şu solucanı bir çağıralım.
De bunu dene. <laughs> Yok böyle bir şey ya. Bunlara kaçabileceğim uzun bir stat yapmam gerekiyor herhalde. Tam anlamadım. Neyse arkadaşlar, bu bölüm de bu kadar olsun. Dediğim gibi önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.